Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde denge konusunda örnekleri çözmeye devam ediyoruz. Şöyle bir örnek. Bir tepkime vermiş. X gazı iki Y gazına dönüşmüş. Yani mol sayısının arttığını belirtiyor. Tepkimesinin yirmi beş santigrat derecedeki denge sabitinin bir bölü dört olduğunu söylemiş. Sonra bu tepkimeyi ters çevirerek ikiye bölmüş. Ve tepkimenin yirmi beş santigrat derecede denge sabiti kaç olur? Yani yukarıda bir reaksiyon vermiş. Bu reaksiyonu sonra ters çevirerek ve ikiye bölerek. Şimdi K C'nin özelliklerinden hatırlayalım. Tepkimeyi ters çevirdiğimizde K C'nin çarpmaya göre tersi alınıyordu değil mi? Yani bir bölü dört ise dört diyoruz. Peki burada tepkime bir de ikiye bölünmüş. ikiye bölünmüşse biz de kökünü alıyorduk. Ve dolayısıyla iki değerini bulmuş olacağız böylelikle. Bu soru tiplerinden gelmekte. Buna dikkat edelim. Yani K C'nin değişimiyle alakalı. Doğru cevap A seçeneği olur. Diğer örneğe geçiyorum. Denge tepkimesinde K P sabitinin, yani basınçlar cinsinden denge sabitinin işlemlerinden hangileri değiştirir? Yani hangi işlemleri uygularsam K P'nin sayısal değeri değişir. Burada ortama Y gazı eklerseniz, yalnız e, X'in ve Z'nin katı olduğunu bilelim arkadaşlar. K P'yi nasıl yazacağız? Y gazının basıncı şeklinde ifade edeceğiz ve delta H'ın pozitif olduğunu, yani endotermik olduğunu belirtmiş. O zaman ortama Y gazı ilave edilirse K P'nin herhangi bir K P'de herhangi bir değişim olur mu? Yani madde ilavesi alınması K P ya da K C'yi değiştirmez. O zaman Y gazını eklersem olmaz. Şimdi K P, K C, ileride göreceğimiz K su sadece sıcaklıkla değişir. Hacmi arttırmamız dengeyi ürünler yönüne kaydıracaktır ve eski basınç değerine gelince sistem dengeye ulaşacaktır. Burada yine K P değeri değişmeyecek. O halde arkadaşlar K P de K C gibi sadece sıcaklıkla değişti. Başka bir etkenle değişmedi. Doğru cevap B seçeneği olur. Diğer örneğe geçiyorum.
Denge tepkimesinde işlemlerden hangileri ayrı ayrı? Şuraya dikkat edelim. Uygulanırsa tüm maddelerin derişimi artar. Bütün maddelerin derişimlerinin arttıran etkeni soruyor burada. Tabi yine dikkat edeceğim. Şu tepkimeye girenler toplam üç mol, ürünlerin toplamı iki moldür. Kabın hacmini azaltırsanız bütün maddelerin derişimleri artar. Yani zaten denge tepkimeleri kapalı kaplarda gerçekleşiyordu. Kapalı kaplardaki kabın hacmini azalttığınızda bütün maddelerin derişimleri artar. Evet arkadaşlar, denge ürünler yönüne kayar ancak maddelerin derişimleri artmış olur başlangıca göre. X iki gazını eklerseniz, yani buradan X iki gazı eklediniz, denge girenler yönüne kayar. Şuna da dikkat edelim. İlave ettiğimiz X Y iki gazının tamamı harcanmaz. Hani örnek vermek gerekirse beş mol eklediğinizde sadece sıfır virgül beş molü ancak reaksiyona girer. Yani başlangıca göre bunun da artmış olur. Şu maddelerin mol sayıları da artmış olur. O zaman bütün maddelerin derişimleri bu mantığa göre artmış olur. Sıcaklığı arttırmak diyor. Sıcaklığı arttırırsanız denge reaktifler yönüne kayar. Yani ne olur? Sıcaklığı arttırırsanız X Y ikinin derişimi azalır. Diğer maddelerin derişimleri artar. O zaman üçü kabul etmedik. Çünkü bütün maddelerin derişimlerinin arttığı bir etkiyi soruyor. O zaman doğru cevap B seçeneği. Diğer örneğe geçiyorum. Denge tepkimesinin denge sabiti dörttür. Çok güzel bir soru bu da. Şimdi denge sabitinin dört olduğunu söylüyor. Diyor ki aynı sıcaklıkta denge sabiti on altı olan tepkimenin entalpi değeri kaç kilojüldür? Şimdi burada arkadaşlar denge tepkimesinin sabiti, denge sabiti dört. Denge sabitinin on altı olabilmesi için yani ne yapılmış? dördün karesi alınmış. K C'nin karesini alabilmeniz için siz bu tepkimeyi iki ile mi çarpmanız gerekir? Yani dört x artı diyecektim. Siliyorum. Şöyle dört x iki y ve iki z'ye dönüşmektedir. Tepkimeyi iki ile çarparsanız K C'nin sayısal değerinin karesini almış olacaksınız. Evet, sağlamış oldu. Peki tepkimeyi iki ile çarptığınızda delta H'ı iki ile mi çarpıyorduk?
Evet. O zaman eksi yüz kilojül olur. Buradaki artıya da yanılmayalım daha doğrusu. Ee, ısı ürünler kısmında olduğu için egzotermik olduğunu bilmemiz gerekiyor. Delta H'ın değeri eksi yüz olur. Bir kere daha anlatayım. dört karesi alınmış yani on altı. O zaman ne yapılmış? Demek şu tepkime iki ile çarpılmış. iki ile çarpılınca K C'nin sayısal değerinin karesini alıyorduk. Ee, ama delta H'ı sadece iki ile çarpıyoruz. Yani Hess yasasındaki şekliyle böyle ifade edilmişti. O zaman doğru cevap C seçeneği. Diğer örneğe geçiyorum. T sıcaklığında gerçekleşen tepkimesi dengededir. Yani amonyağın oluşumuyla alakalı bir reaksiyon. Buna göre sabit sıcaklıkta kabın hacmi azaltılırsa demiş, yargılardan hangileri doğru olur? Şimdi sıcaklığı sabit tuttuk, kabın hacmini küçültüyoruz. Kabın hacmini küçülttüğümüzde burada dört mol, şurada iki mol var. Kabın hacmini küçülttüğümüzde bütün maddelerin derişimleri artar. Kat sayısı büyük olan tarafın derişiminin daha fazla artması söz konusu. O zaman sistemin dengeye gelebilmesi için denge bir miktar ürünler yönüne kayması gerekir. Burayı da güzel anlayalım. Dengenin ürünler yönüne kayması demek N iki ve H ikinin mol sayılarının azalması demek. N H üçün mol sayısının da artması. Cümleme dikkat edin. Fakat N iki, H iki ve N H üçün hacimleri küçüldüğü için hepsinin derişimi artar. Bakın mol sayıları azalır. Yani azotun ve hidrojenin mol sayıları azalır. Ama derişimleri artar. Demek hacim daha büyük oranda küçültülüyor. O zaman H ikinin derişiminin azaldığını söylüyor. Hayır, artar dedik biz. N ikinin kısmi basıncı artar. Doğru. N H üçün mol kesri artar. Yani denge ürünler yönüne kayar. Bakın bu güzel bir ifade. N H üçün mol sayısının arttığını söyledik. N iki ve H ikinin mol sayıları azalıyorsa karışımdaki bir maddenin mol sayısı arttığında mol kesri de artar. O zaman doğru seçenek E. D, D seçeneği, özür. Diğer örneğe geçiyorum. Kalsiyum karbonatın ısı alarak kalsiyum oksit ve karbondioksite dönüşümü, yani kireç taşının ısıtılarak sönmemiş kireç ve karbondioksit elde edilmesiyle ilgili bir reaksiyon. Tepkimesi sabit sıcaklıkta dengede olduğunu belirtiyor. Şimdi bu tepkime türlerine arkadaşlar dikkat edelim. Çünkü burada bir kere daha söylüyorum. K C'nin değeri sadece karbondioksitin derişimine bağlı.
Şimdi diğer denge reaksiyonlarında nasıl söylüyorduk? Ürünler bölü girenler diyorduk değil mi? Burada öyle değil. Sadece karbondioksitin derişimi söz konusu. Direkt ona bağlı. Başka bir etkene bağlı değil. Yani şöyle diyelim matematiksel olarak ifadesi. Diğeri oranken bu bir sayı. O şekilde söyleyebiliriz. Yani iki maddenin oranıydı. Bu tek başına bir madde. Peki denge de tepkimenin bulunduğu kabın hacmi arttırılırsa, eğer burada kabın hacmi arttırılırsa arkadaşlar denge, siz karbondioksitin derişimini azalttığınız için denge bunu arttırma yönüne gidecektir. O zaman denge ürünler yönüne kayar. Doğru. Karbondioksitin derişimi değişmez ama mol sayısı artar. İkinci seçenek yanlış. Karbondioksit gazının kısmi basıncı değişmez. Evet, kısmi basıncı değişmez çünkü derişim direkt buna bağlıdır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olmuş olur. Diğer örneğe geçiyorum. Yine güzel bir soru. Şu kapalı kaplardaki sorulara dikkat edelim. Şekildeki sistem dengedeyken piston A noktasında dengededir. Şurada A konumunda. K kütlesi kaldırılarak sabit sıcaklıkta sistem yeniden dengeye geldiğinde piston B konumuna geliyor. Yani ne demek bu? Pistonun yukarı doğru hareket ettiğini söylüyor bize. O zaman denge reaksiyonunda yani N iki O dördün diazot tetraoksitin azot dioksit gazına dönüşümünü vermiş. Şöyle. Burada kabın hacmi arttırıldığında denge ürünler yönüne mi kayar? Evet. Kabın hacmi arttırılmış. O zaman denge ürünler yönüne kayar. Kabın hacminin arttırılması, azaltılması, madde eklenmesi, madde alınması, ilavesi neyse bunlar K C'nin sayısal değerini değiştirir mi? Hayır. Sıcaklığın çünkü sabit olduğunu bize söylüyor. Hani belirtmiş sabit sıcaklıkta diye. O zaman K C'nin sayısal değeri değişmez. Yazıyorum. K C'nin sayısal değeri değişmez. Burada arkadaşlar kabın hacmini arttırdığımızda denge mol sayısının çok olduğu tarafa doğru kayacaktı. O zaman ürünler yönüne kayacak. Bize de diyor ki N O iki gazının mol sayısı. O zaman N O iki gazının mol sayısı artar.
Cevap şıklarına bakalım. N O iki gazının mol sayısının arttığı ve sıcaklığın denge sabitinin değişmediğini söyleyen şık B seçeneği. Bu da güzel bir soruydu. Geçiyorum. Bu defa iki litrelik bir kap. Bunlara işlem yaparken son derece dikkatli olmamız gerekiyor. Kaba yirmi mol X iki Y dört gazı konularak diyor, tepkimesi gerçekleştiriliyor. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta dengeye ulaşıldığında başlangıçtaki X iki Y gazının yüzde yirmisi X iki ve Y iki gazlarına ayrıştığına göre denge sabitinin bu sıcaklıktaki değerini soruyor. Şimdi yirminin yüzde yirmisi dört müdür? O zaman arkadaşlar bu tepkimeye göre demek ki dört mol bu tarafa doğru ayrışmıştır. Tabi başlangıçta bunun yirmi olduğunu belirttik. dört mol ayrışırsa şuraya denklemi yazayım bir kere daha. X iki Y dört, X iki ve iki Y iki şeklinde. dört mol kadar ayrışırsa buradan dört mol kadar oluşur. Şundan ise sekiz mol oluşur. Yani harcanan. Tabii ki bu başlangıçta yirmi moldu. O zaman denge konumunda buradan on altı mol kalır. Bu dört mol, bu da sekiz mol. Tabii ki derişim olarak ifade etmek için kabın hacminin iki litre olduğunu söylemişti. Bunları ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Tabii ki ikiye böldüğümde şunun sekiz, bunun iki, bunun dört oldu. Şimdi K C'yi hesaplıyorum. K C değerimiz X'in derişimi, Y'nin derişiminin karesi. X'in derişimi iki, Y'nin derişimi dört, dördün karesi bölü. Burada kalan on altı idi, sekiz. dördün karesi on altı. on altı bölü sekiz iki. Buradan K C'nin sayısal değeri dört olur. Doğru cevap D seçeneği. Diğer örneğe geçiyorum. Reaksiyonlarının denge sabitlerine göre diyor. Yani yukarıda iki tane tepkime vermiş. Şu tepkimenin denge sabitini istiyor bizden. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada ne yapıldığına bakacağız. Dikkat ederseniz karbon monoksit burada bir mol, burada iki mol var. Demek ki birinci tepkime iki ile çarpılmış. Ben de çarpıyorum aynı. iki karbon katısı artı oksijen gazı iki karbon monoksit.
Burada K C'nin değeri nasıl değişir? Eğer siz tepkimeyi iki ile çarparsanız K birin karesini almış olursunuz. İkinci tepkimeye bakıyorum. Değiştirilmemiş karbondioksit pardon ters çevrilmiş. İkinci reaksiyonu ters çeviriyorum. Şu şekilde karbondioksit, karbon katısı ve oksijen gazını. Yani K ikiyi aynen bıraktım. Bu iki tepkimeyi topladığımda arkadaşlar ben şu tepkimeyi elde ediyor muyum? Evet. Yani karbondioksit artı karbon katısı iki karbon monoksit gazı şeklinde. Şunların gaz olduğunu belirteyim. O halde şunları birbiriyle hani çarptığımda tepkimeyi pardon şu tepkimeyi ters çevirdiğim için bir bölü K iki demem gerekiyordu. İki tepkimeyi topladığımda K'ları çarpıyorduk. O zaman K birin karesi bölü K iki şeklinde ifade etmemiz gerekiyor. Yani doğru cevap A seçeneği olur. Diğer örneğe geçiyorum. Sabit hacimli kapta X iki Y üç gazı ısı alarak X Y ve X Y iki gazlarına dönüşmüş ve bu tepkimenin dengede olduğunu belirtiyor. Buna göre yargılarından hangilerinin yanlış olduğunu soruyor. Şimdi burada birinciyi okuyalım. Minimum enerji eğilimi girenler yönüne. Minimum enerji eğilimi her zaman ısının olduğu tarafaydı. O zaman minimum enerji eğilimi evet ısının olduğu tarafa, yani girenler yönüne, bu doğru. Maksimum düzensizlik eğilimi girenler yönüne diyor. Bakalım şurada bir mol varken ürünlerin mol sayıları toplamı iki. O zaman maksimum düzensizlik mol sayısının çok olduğu tarafa olacağı için, maksimum düzensizlik bu tarafa olacağı için burada diyor ki maksimum düzensizlik eğilimi girenler yönüne, yanlış, ürünler yönüne bulduk. Sıcaklık arttırıldığında dengedeki X ikiye X Y iki gazının derişimi artar diyor. Sıcaklık ısı yani girenler tarafındaydı. Arttırdığımızda denge ürünler yönüne kayar. Evet, bu da doğru. Fakat soruda bize yanlışı sorduğu için yanlış olan sadece iki. Diğer örneğe geçiyorum.
Burada da yine K C'nin hesaplanmasıyla ilgili bir soru. Birinci tepkimede S O iki gazının S O üç gazına dönüşümü, diğer tepkimede de azot monoksit gazının azot dioksit gazına dönüşümünü veriyor. Şimdi şu tepkimeye bakarak yukarıdaki değişimleri uygulayacağız arkadaşlar. Bu tepkimede S O üç girenler kısmında, azot monoksit gire, yine girenler kısmında, yani şurada. Demek ki birinci tepkime ters çevrilmiş. Ben de birinci tepkimeyi ters çeviriyorum. Yani S O üçü S O iki ve bir bölü iki O ikiye dönüştürdüm. Burada K bir değeri iki idi. O zaman tepkime ters çevrildiğine göre buradaki K değeri bir bölü iki mi olur? Yazdım. Diğer tepkime, diğer tepkime aynen bırakılmış ancak ikiye bölünmüş. Yani şöyle azot monoksit artı bir bölü iki O iki, diğer tarafta azot dioksit gazını oluşturduğunu söylüyor. Buradaki K değeri ne olur? Hani tepkimeyi ikiye böldüğümüzde şunun kökünü almamız gerekiyor. Burada da iki olur. Şu iki tepkimeyi topluyorum. Şimdi burada bir bölü iki O ikiler birbirini götürdü karşılıklı olarak. O zaman tepkimemiz şu şekilde oldu. Yani istediğimiz şekle dönüştürmüş olduk. Azot monoksit, e, kükürt dioksit ve azot dioksit. Biz arkadaşlar iki tepkimeyi topladığımızda K C'nin sayısal değerlerini çarpıyor muyduk? Evet. O zaman bir bölü iki çarpı iki, buradaki K C değeri bir olur. Doğru cevap A seçeneği olur. Evet arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Hepinize iyi ve sağlıklı günler dilerim. Başarılar.